Hazır mısınız? Anadolu'nun en gizemli kalıntılarından birine, Mardin'in Oğuz Köyü yakınındaki Dara Antik Kenti'ne birlikte yolculuk ediyoruz. Dara Antik Kenti, milattan sonra 5. yüzyılda Bizans İmparatorluğu tarafından askeri garnizon olarak kuruldu. Mezopotamya'nın kavşak noktasında yer alan bu kent, yalnızca bir askeri üs değil, aynı zamanda dönemin ticaret ve kültür merkeziydi. Roma ve Sasani İmparatorlukları arasındaki mücadelelerde stratejik konumu sayesinde önem kazandı. Yüksek savunma duvarları ve kaleleriyle uzun yıllar bölgeyi korudu. Dara'nın en dikkat çekici yapıları arasında yer altına inşa edilen devasa su sarnıçları bulunur. Taş işçiliğinin estetiğiyle şekillenen bu yapılar binlerce kişinin su ihtiyacını karşılayacak kapasitededir ve antik mimarinin ustalığını gösterir. Kentin nekropol alanı ise binlerce yıllık lahitler ve mezar odalarıyla arkeologlar için büyük ilgi uyandırır. Kazılarda ortaya çıkarılan agoralar, kiliseler, hamamlar ve askeri binalar Dara'nın sosyal ve kültürel yaşamına ışık tutar. Taş oymalı yapılar ziyaretçilere geçmişin büyüsünü hissettirir. Dara, Anadolu'nun en iyi korunmuş antik kentlerinden biri olarak her yıl binlerce turistin ilgisini çekmektedir. Bu video, Hikaye Evreni tarafından hazırlanmıştır. Dara Antik Kenti'nin sırlarla dolu tarihini keşfetmek için görüşlerinizi paylaşın, sorularınızı sorun ve bu yolculuğa katılın. Gelecek videoda hangi tarihi yeri görmek istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.